Ha, kil deyince geniş bir kavram. Çünkü seksen çeşit kil var. Bentonit killerin altını. En iyisi montmorillonit daha doğrusu. Killerin altını en kıymetlisi. Montmorillonit'i saf olarak kullanmak çok çok zordur. Bulamazsınız piyasada. Yüzde kırk beş, elliler, elli beşler belki vardır. Biz içtiğiniz ürünü düşünün, yüzde doksan beş montmorillonit. Zenginleştiriyoruz çünkü içerisindeki bütün safsızlıkları alıyoruz. Almanya'dan bentonit belli, ben biliyorum zaten. Aldım, gözlerimin önünde kumlar haline geldi. Baktım negatif iyon var mı içerisinde? Gözlerimin önünde test yaptım, sıfır, hiç yok. Alın ağzınıza bunu dedim. Bir bakın bakalım dişlerini ağzınıza bir çiğneyin. Bir çiğne, bilmiyorlar çünkü direkt çiğnemeye başladılar. İçi tamamen kum. Ya kristobalit var, opal var, kuvars var. Dedim ya, Almanya'da bunun satışına müsaade mi ediyorlar? Şimdi bizimkini koyuyoruz. Negatif iyon, pozitif iyon bir yapıyoruz. Bir pil devresi tamamı negatif iyon. Gözlerinin önünde. Yani